Merhabalar, ben Nazlı Doğan. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hatta bir açılışta dedik ki değil mi? Beraber bir yapalım.
Yapalım.
Hadi hoş geldin. <laughs>
Hoş geldiniz.
Evet, sevgili İrem Yanar'la birlikteyiz. Make-up artisti Bebek'teyiz. Yıldırım Özdemir'in salonundayız. Sağ olsun İrem bizi kırmadı bugün. Ee, ne zaman Bebek'te böyle bir çekim yapıyorsa hep makyajım İrem'e emanet zaten.
Teşekkür ederim
Sağ olsun beni de kırmadı.
Keyifle yapıyorum.
Çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Bugün tabii ki de makyajım İrem'in ellerinden. Teşekkür ediyorum tekrar tekrar.
Ben çok teşekkür ederim.
İrem, hem hayırlı olsun diyeceğim ürünlerle ilgili ama öncelikli olarak e, happy birthday.
Aa, teşekkür ederim.
<laughs> Dün doğum gününde aslında.
yirmi üç oldum.
Evet, bunu soracaktım.
Yanlışlıkla.
Evet.
<laughs> Yanlışlıkla olmasın.
Değil mi? yirmi üçün altına basa basa söylüyoruz.
Evet, evet.
Lütfen buraya büyük olarak yazalım yirmi üç diye.
yirmi üç. Bir balon karışıklığı oldu.
<laughs> Değil mi?
Bir kurbana gittim.
Öyleymiş.
O yüzden yirmi üç, otuz iki değil.
Bir dedikodu gıybet yaptık biz öncesinde. yirmi üç arkadaşlar, hata olmasın çok rica ediyorum. Ve gelelim ürünler demek istiyorum. Büyük merakla benim de beklediğim, hatta çok yakında kirpiklerimi çıkaracağız değil mi? Konuştu.
Evet, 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 evet.
<laughs> Sonra sendeyim.
O ipek kirpikler gidecek.
Gidecek. Allah, çok büyük bir olay beni bekliyor. Ürünlerin hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Hem ipek kirpikler değil mi?
Evet, e, takma ipek kirpik.
İnanılmaz.
E, aslında ipek kirpik e, değil, yani sizin gözünüzdeki gibi bir şey değil.
Evet. Değil, tabii ki değil.
Kullanat bir ürün ama bir kirpiğin on beş kullanımı var.
Evet.
Özelliği o.
Şöyle göstereyim.
E, illa ipek kirpik istiyorlarsa böyle bir şey tercih etsinler ki kirpikleri zarar görmesin diye.
Peki. Evet, sonra bana alıştıracaksın ama takmayı sen yokken de.
Evet. Evet, onları çıkaracağız kesin yani.
<laughs> Tamam. Ve bir de serum var.
Bir de serumumuz var.
Serumun da var.
Bu yeni bebeğimiz.
Ah, hayırlı olsun.
Ee, çok güzel gidiyor. İlgi süper.
Biraz önce gördüm.
Ee, evet, evet, çok hoşuma gidiyor gerçekten.
Teşekküre geldiler. <laughs>
Ee, ama çok çalıştım üstünde gerçekten.
Ya.
sekiz ay sadece kendi kaşımda kirpiğimde denedim. Bayağı etkisini görüyorum ama şey diyorum, sekiz ay boyunca her gün taşa sürsek taşta da taş kirpik çıkardı yani. Bu kadar büyük bir emekle.
Ama öyle deme. Neler kullanmışlığımız var zamanda ya. Hepsi aynı etkiyi de vermiyor inan ki yani.
Bunun özelliği şu, içeriğinde keratin var, kolajen var, B beş vitamini var, E vitamini var.
Hmm.
Ee, evet evet, hem vitamin hem kolajen, yani hem dolgunlaştırıyor hem biyotin var içinde, o uzatıyor.
Bol vitamin içerikli. Daha ne olsun. <laughs>
Vitamin var, yeni kirpik ve kaş çıkmasını sağlıyor. Neler oluyor?
Rüzgarın da azizliğindeyiz diye. <laughs>
O yüzden bayağı
Peki bunu ne kadar, yani her gün mü kullanacağız, sabah akşam mı kullanacağız? Nasıl bir şey var?
aslında gün içinde iki üç kere kullanılabilen bir ürün.
Kullanabiliyoruz. Rimelin üstüne sürülüyor mu? Hemen bir aklına gelen sorayım.
E, rimelin üstüne sürülebiliyor ama rimelden sonra sürülemiyor.
Hmm.
Çünkü temiz zemine uygulanması gerekiyor ki etkisini görelim.
Hı.
Ee, sabah akşam gibi bir ritüeli yok aslında. Hani gün içinde üç kere aklınıza geldikçe. Bu arada kaş sabitleme özelliği de var.
O çok güzel bir şey ama ya gerçekten.
Evet ama gün boyu değil. Bu bonusu olduğu için aslında.
Değil. Ah süper.
Hani ben beklemiyordum böyle bir özellik. Ama içine yağ koymadığımız için muhtemelen ürünün böyle bir etkisi oldu.
Wow. Çok iyi.
Ee, ama gün boyu değil dediğim gibi. Yaklaşık dört beş saat falan sabitleme özelliği var.
E yeter. Daha ne olsun, dört beş saat hepimiz için fazlasıyla kurtarır diye düşünüyorum zaten.
Evet. <laughs>
Peki Hemen böyle yine bir dedikodu yapasım var. Yeni ürünler var mı gelecekte?
Yeni ürünler var, evet.
<laughs>
Ee, çok küçük bir şey söylemek gerekirse renkli kozmetiğe giriyorum.
Vay.
Ama ne olduğunu söylemiyorum şimdilik.
Tamam, anlaştık. Olsun, biz gene geliriz.
O sürpriz. Ama böyle e, var olan bir şey değil. Sürpriz bir ürün olacak.
<laughs> Wow.
Dediğim gibi onun da üstünde çalışıyorum şu anda ama yeni yılı bulur gibi.
Ah.
Çünkü bir Başak Burcu olduğum için inanılmaz takıntılı bir insanım.
Evet, odandan biliyoruz.
<laughs> Evet.
<laughs>
O yüzden biraz daha uzayacak gibi yılbaşını bekliyoruz.
Olsun. Biz bekleriz, sorun yok.
<laughs>
Yani bu ürünlere değer diye düşünüyorum. Tekrar tekrar hayırlı olsun diyorum sana.
Teşekkür ederim.
Ve birazcık da şey sormak istiyorum. Hani artık sonbahar geldi kapıda malum.
<laughs> Evet.
İşte o yazdan bir çıkıyoruz. Birazcık böyle sonbaharda hangi renkler öne çıkacak? Bizler neleri tercih etmeliyiz? Dudakta, gözde ne diyorsun?
Aslında şöyle, e, sonbaharda ve son bir buçuk yıldır bakır e, tonlar çok moda.
Hmm.
Benim son sekiz yılımda çok moda aslında ama bir buçuk yıldır böyle artık herkes bakır kullanmaya başladı. İlk başta çok tercih edilmeyen bir şeydi ama kahverengi yorgun gösteriyor.
Ya.
E, işte siyah çok fazla diyerek ara renk bakır oldu ve artık herkes de çok iyi duruyor.
Bakır.
Yani esmerde, sarışında, kumralda hepsinde bakır tonlar, e, tek bir bakır değil ama bakırın da tonları var.
Ah. Tonları.
O yüzden bu sene bence sonbaharda da kışta da trend olacak.
Trendleri de öğrendik. Daha da ne yapalım? Daha da ne söyleyeyim? Daha ne sorayım?
Daha ne yapayım? <laughs>
<laughs> Biz daha ne yapalım sizler için? Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Tekrar tekrar hayırlı olsun. Bol kazançların olsun inşallah.
Çok sevindim. Çok güzel bir çekimdi. Bütün ekibe teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Çok mersi. O zaman başka bir videoda yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.